Herkese yeniden merhaba. Bu videoda altıncı tarama sınavının çözümlerini yapacağız. Başlayalım. Birinci soru. Aşağıda toplar damarlarda kanın hareket etmesini sağlayan faktörlerden bazıları verilmiştir. Buna göre yukarıdaki faktörlerden hangileri atar damarlarda da kanın hareket etmesine etkilidir? Yer çekimi toplar damarlardan sadece aşağıya doğru hareket edenler, yani yukarıdan aşağıya doğru giden üst ana toplar damar gibi toplar damarın hareketinde etki gösterir. Atar damarların ise çok büyük bir kısmı zaten yukarıdan aşağıya doğru gitmektedir. Dolayısıyla bu etkili olacaktır. İskelet kaslarının kasılıp gevşemesi sadece toplar damar için geçerlidir. Atar damara etki etmez. Kalbin sağ kulakçığının negatif geri emme basıncı, yani sağ kulakçığın gevşeme yapmasıyla toplar damar içindeki kan çekilir. Bu toplar damara etki eder ama atar damara doğrudan bir etkisi yoktur. O yüzden üçte gider. Cevabımız yalnız bir olmuş oldu. iki. Kalbin yapısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Perikard, miyokard ve endokard olmak üzere dıştan içe doğru üç tabakadan oluşur. Bu doğrudur. En dışta perikard, en içte ise endokard vardır. Miyokard da zaten kalp kasıdır. Gerekli çevresel şartlar sağlanırsa sinir bağlantısı kesilse bile bir süre çalışmaya devam edebilir. Bu da doğrudur. Bu kalp kasına ait özel bir özelliktir. Aorttan dallanan koroner damarlar miyokard tabakasını besler. Evet, kalp odacık içindeki kanı kullanmaz. Aortun dallanmasıyla oluşan koroner damarlardan gelen kanla beslenir. D. Toplar damarın kulakçığa giriş yaptığı yerlerde yarım ay kapakçıkları bulunur. Bu yanlıştır. Yarım ay kapakçıkları atar damarların kalpten çıkış yaptığı yerlerde bulunur. Toplar damarın giriş yaptığı yerde bir kapak yoktur. E'de bakıyorum. Kalbin kasının kasılmasına sistol, gevşemesine diastol denir. Bu da doğru bir cümledir. Cevabımız D olmuş oldu. üç. Sağlıklı bir insana aynı mikroorganizmanın belirli bir zaman diliminde iki kez bulaşması sonucunda bireyin kanındaki antikor miktarının değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğru olabilir? Mikroorganizmanın vücuda ilk girişi yedinci gündür. Şimdi birinci tepki yedinci günde başlıyor ama girişi birinci gün olacaktır. Yani antikor seviyesinin artmaya başladığı gün Mikroorganizma vücuda girmiş olamaz. yediden önce olmalı. Hani bir dedim ama illa birinci gün olmak zorunda değil. yediden daha önceki bir gün olması lazım. Çünkü antikor seviyesi mikroorganizma ile ilk tanışmada hemen anında arttırılamaz. O yüzden bir yanlış. iki. İkinci tepkinin fazla olmasının sebebi hafıza hücreleridir. Evet, bu doğrudur. İkinci tepki öncesinde bir hafıza hücresi oluşturulur ve bu hücre mikroorganizmayı tanır. Dolayısıyla mikroorganizma ikinci kez girdiğinde hiç beklemeden, yani şuradaki bekleme burada yapılmaz ve anında antikor seviyesi yükseltilebilir. Bu yüzden de ikinci tepki, yani mikroorganizmanın ikinci gelişi, vücut daha güçlü bir savunma yapabilir. Çünkü artık düşman tanınmaktadır. üç. Birinci tepki hafıza hücrelerinin oluşmasına neden olmuştur. Bu da doğrudur. Birinci tepkiyle vücut hem antikor seviyesini arttırıp savaş verir hem de düşmanı tanır hafıza hücreleri oluşturur. O yüzden üç de doğrudur. Cevabımız D olmuş oldu. Dördüncü soru. Aşağıda bazı hormonların görevleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hormonların hangisinin görevi yukarıda verilmemiştir? Testislere etki ederek testosteron hormonu üretimi sağlar. Bu L H hormonunun görevidir. B gitti. Böbrek üstü bezinin korteksini etki ederek aldosteron, kortizol ve eşeysel hormon üretimi sağlar. Bu adrenokortikotropin hormon yani A C T H'ın görevidir. Tiroid bezinin tiroksin hormonu üretmesini sağlar. Bu T S H'ın görevidir. Böbrekleri etki ederek su geri emilimini arttırır. Bu da A D H'ın görevidir. Burada M S H'ın görevi verilmemiştir. M S H'ın görevi ise hipofiz bezinden salgılanıp deri renginin oluşumunu sağlamaktır. Ve cevabımız C'dir. beş. Gözün yapısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Saydam tabaka sert tabakanın farklılaşması ile oluşur. Evet, bu doğrudur. Saydam tabakanın diğer ismi korneadır ve kornea dördüncü bir tabaka değil, sert tabakanın gözün ön tarafında saydamlaşması ile oluşmuş bir yapıdır. Göz bebeği göze gelen ışığın kırılmasını sağlar. Bu yanlıştır. Bu göz bebeğinin değil, göz merceğinin görevidir. Zaten göz bebeği kırabilecek bir şey değil. Çünkü göz bebeği dediğiniz şey bir boşluktur. Cevap çıktı ama devam edelim. Kör nokta görme sinirlerinin gözü terk ettiği bölgedir. Evet, bu bölgeye kör nokta deriz. Çünkü burada reseptör bulunmaz ve buradan sinirler çıkar. Gözde koni ve çubuk olmak üzere iki çeşit reseptör bulunur. Evet, koniler rengi algılarken çubuklar karanlıkta görmeyi sağlar. Göze giren ışık miktarı orta beyin tarafından kontrol edilir. Evet, bu göz bebeğinin büyüyüp küçülmesiyle kontrol edilir ve bunu orta beyin denetler. Bu durumda da cevabımız B olmuş oldu.
altı. Alt ve üst ana toplar damarın bağlantı kurduğu kalp odacığı ve içeriğindeki oksijen miktarına göre kanın temiz ya da kirli durumu aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Alt ve üst ana toplar damar kalbe sağ kulakçıktan giriş yapar. Bu durumda sağ kulakçık olmayan şıkları eledim, A ve C kaldı. Ve bu damarlar kirli kan getirir. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. yedi. Kalbin çalışma sırasına görev alan yapılar aşağıda verilmiştir. Buna göre yapılarının kalbin çalışması sırasında görev alma sıraları aşağıdakilerden hangisi? Kalp çalışmaya başladığında ilk olarak uyarı sinoatrial düğümde belirginleşir. Bu zaten uyarıyı başlatan bölgedir. Sinoatrial düğüm uyarıyı aldığı zaman kulakçıklar kasılır ve uyarı atrioventriküler düğüme verilir. Atrioventriküler düğüm şu uyarıyı alır. Kulakçıklar kasıldı, sıra karıncıklarda. Aslında aldığı emir budur. Ve bu uyarıyı karıncıkların tamamına yayabilmek için his demetlerine gönderir. His demetleri de Purkinje lifleriyle uyarıyı her yere gönderir ve komple bir kasılma gerçekleşir. Bu durumda sıralamamız iki, bir, üç ve dört yani D olmuş oldu. sekiz. Presbitlik göz kusuru ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Presbitler yakını bulanık görürler. Bu doğrudur. Presbitlik yaşlanmaya bağlı olarak oluşan bir durumdur. Bu da doğrudur. Presbitlikte görüntü sarı benek üzerine net olarak düşürülemez. Evet, net olarak düşürülemediği için zaten bulanık görülüyor. Görüntü tam olarak düşse o zaman bulanık görülmeyecek. O yüzden bu da doğrudur. Göz merceğinin esnekliğini kaybetmesi sonucu oluşur. Evet, bu da doğrudur. Göz merceği esnekliğini kaybeder. Bu yüzden görüntü sarı benek üzerine net olarak düşürülemez. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Yanlıştır. Kalın değil, ince kenarlı mercekle düzeltiriz. Çünkü presbitlik kural olarak hipermetropla aynıdır. Sadece sebep farklılığı vardır. Hipermetropta göz merceği kırıcılığı azalır. Bu yüzden görüntü sarı beneğin arkasına düşer. Presbitlikte ise göz merceği esnekliğini kaybeder. Görüntü gene sarı beneğin arkasına düşer ve her ikisi de ince kenarlı mercekle düzeltilir. Bu yüzden de yanlış olan E olmuş oldu. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi destek ve hareket sisteminin görevlerinden biri değildir? Kanın damarlara pompalamasını sağlamak. Bunu kalp kası yapmaktadır. Besinlerin sindirim kanalında hareket etmesini sağlamak. Bunu da sindirim sisteminin yapısında bulunan düz kaslar yapmaktadır. Vücudun hareket etmesini sağlamak. Bunu da iskeletin yapısında bulunan çizgili kaslar yapmaktadır. Hormon üretmek yok böyle bir şey. Yani hiçbir şekilde bir destek ve hareket sistemi elemanı, kemikler, kıkırdak, eklemler, kas gibi bunların hiçbirinde bir hormon üretimi yoktur. Evet, hormondan etkilenebilirler ama kendileri hormon üretemezler. E'de bakalım mineral depolamak. Evet, bunu kaslarda ve kemiklerde, özellikle kemiklerde görebiliyoruz.
Cevabımız da D olmuş oldu. on. Aşağıda pankreasın kan şekerini düzenlemesi şematize edilmiştir. Buna göre kan şekerinin düzenlenme mekanizması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakalım. Pankreas kan şekeri normalin üzerine çıktığında ne yapması lazım? Kan şekeri normal değere geri getirmesi lazım. Bunu kimle yapacak? X. Bu olayı gerçekleştiren hormon insülin hormonudur. Pankreas kan şekeri normalin altına düştüğünde ise bunu yükselterek normale geri getirmesi gerekir. Bunu da Y ile yapar. Bu da glikagon hormonudur. Şimdi şıklara bakalım. A. X kan şekerini azaltmak amacı ile kandaki glikozların hücrelere geçmesini sağlar. X insülindir ve kan şekeri azalsın diye kandaki glikozun fazlasını hücrelere geçirecektir. Bu doğrudur. B. X ve Y'nin salgılanmasını hipofiz hormonu kontrol etmez. Evet, bu da doğrudur. Pankreas hipofiz kontrolünde çalışan bir bez değildir. C. X ve Y kan şekeri düzenlenmesine görevli hormonlardır. Evet, insülin ve glikagonun genel olarak görevi kan şekerinin düzenlenmesidir. D. X ve Y pankreas tarafından salgılanır. Evet, bu da doğrudur. Pankreas bunların üretimini gerçekleştirir. E. Kandaki X miktarı arttığında karaciğerin glikojen deposu azalır. Kandaki X miktarı arttığı zaman X der ki, yani insülin der ki kandaki fazla glikozu al ve karaciğerde glikojen olarak depola. Dolayısıyla azalmaz, artar olmalıydı. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. on bir. Aşağıda insan merkezi sinir sistemi tarafından gerçekleştirilen olay ve gerçekleştirilen merkez eşleştirilmesi yapılmıştır. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Göz uyumu yapılması orta beyin kontrolündedir. Çünkü göz uyumu demek gözün yakın ve uzağa bakarken göz merceğinde görülen değişikliktir ve bunu orta beyin kontrol eder. Yutma, hapşırma ve öksürme refleksleri kontrolü. Bu omurilik değil, omurilik soğanının yapması gereken bir olaydır. Bu yüzden cevabımız B. Devam edelim. Duyu organlarının değerlendirilmesini uç beyin yapar. Yani görme, duyma, koku alma, tat alma gibi. Beyincik yarım küreleri arasındaki bağlantıyı sağlamak ponsun görevidir. Böylelikle hareketlerimizin daha koordineli bir şekilde olması sağlanır. Solunum ve dolaşımın denetlenmesi ise omurilik soğanının kontrolündedir. Bunların hepsi doğru ve bu yüzden de cevabımız B olmuş oldu. on iki. Kasın kasılması sırasında gerçekleşen olaylarından hangileri kasın gevşemesi sırasında da gözlenir? Gerekli enerjinin A T P'den sağlanması gevşerken de olur. Çünkü hem kas gevşerken hem de kas kasılırken her ikisinde de A T P'ye ihtiyaç vardır. Miyofibrillerin birbirinin üzerine kayması ikisinde de olur. Kasılırken şu şekilde gidecekler, gevşerken geriye doğru birbirlerine uzaklaşacak şekilde kayacaklar ama her ikisinde de kayma vardır. Sarkomerin daralması ise Sadece kasılma sırasında olur. Gevşeme sırasında sarkomerde genişleme görülür. üç gider ve cevabımız da C olmuş oldu. on üç. Aşağıdaki tabloda ağız, mide ve ince bağırsak tarafından yağların sindirime uğrama durumu verilmiştir. Buna göre hazırlanan tablonun işaretlerinin doğru ya da yanlış olma durumu aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Şimdi yağlar ağızda sindirilmez. O yüzden bir doğrudur. Yağlar midede sindirilmez. Artı demiş. O zaman iki yanlıştır. İnce bağırsak yağları sindirebilir. Evet doğru, o zaman üç doğrudur. O zaman doğru, yanlış, doğru olmalı. Yani cevabımız D olmuş oldu. on dört. Asidik kimusun bağırsağa giriş yapması ile bağırsak hücrelerinden sekretin ve kolesistokinin hormonları salgılanır. Buna göre salgılanan hormonlar kan yolu ile organlarının hangilerine ulaşarak etki gösterebilir? Mideye ulaşarak etki gösterebilir. Sekretin ve kolesistokinin mideye der ki artık besin ince bağırsağa geçti. Midenin boşu boşuna çalışmasına gerek yok. O zaman gastrin hormonunu durduralım der. Yani midenin gastrin hormonunu durduran hormonlar olarak karşımıza çıkar. O yüzden sekretin ve kolesistokinin için genel ifade olarak enterogastrin, yani gastrini durdurucu etki olarak da söylenebiliyor. Pankreasa etki ederek pankreastan salgı üretimi sağlarlar. Karaciğere etki ederek karaciğerden de safra üretimini sağlarlar. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. on beş. Toplar damar içerisindeki kanın hareket etmesinde aşağıdaki faktörlerden hangisi etkili değildir? Soluk alma etkilidir. Çünkü soluk alma toplar damar içinde bulunan kanın kulakçıklara dolmasına etki gösteren bir faktördür. Kapakçıklar etkilidir. Çünkü kapakçıklar içinde bulunan kanın geriye kaçmasına etki olmaktadır. Yer çekimi etkilidir ama sadece yukarıdan aşağıya doğru gidecek olan damar için geçerlidir. Kulakçık gevşemesi de etkilidir. Zaten bu soluk almayla bağlantılıdır ve kanın kalbe çekilmesini sağlar. Ama karıncık kasılması etkili değildir. Çünkü karıncık kasılması atar damarın hareketine etki gösteren bir faaliyettir. Bu yüzden de cevabımız A'dır. Son sorudayız. Yukarıda birinci ve ikinci sinirlerin uyarı şiddeti impuls iletim hızı grafiği verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yanlıştır? bir. Sinirlerin her ikisinin de miyelin kılıfı varsa ikisini de miyelinli kabul ediyoruz. İkinci sinirin akson çapı daha fazladır. Şimdi bakıyoruz, ikinci sinir daha hızlı iletim yapabiliyor. Ve eğer ki ikisi de miyelinli kılıflıysa bunları da hızı belirleyecek olan şey aksonun çapı olacak. Akson çapını bir otoyol olarak düşünebiliriz. Otoyol ne kadar büyükse, ne kadar geniş, ne kadar fazla şeritliyse orada araba sürmek o kadar kolay olacaktır. Dolayısıyla aksonun çapının artması da impulsun iletim hızını arttıracaktır. Evet, burada ikinci sinirin hızı daha fazla olduğu için bunun çapı daha fazla diyebiliriz.
iki. Birinci uyarı her iki sinirde de impuls oluşturmamıştır. Birinci uyarıya bakıyoruz. İkisinde de bir impuls iletim hızı yok. O yüzden doğrudur. üç. Üçüncü uyarının ikinci sinirde oluşturduğu impuls sayısı dördüncü uyarıdan fazladır. üç. Daha az şiddete sahip bir uyarı ve daha düşük şiddette bir şeyin daha fazla impuls oluşturması mümkün değildir. Dolayısıyla üç yanlıştır. Cevabımız da C olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım buradaki soruları beğenmiş ve yapabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.